Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ya hep beraber söyleyelim o zaman. Hep beraber söyleyelim. Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hep beraber. Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. İstanbul'un kızları Recep diye ağlaşır. Hadi benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hadi benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Teşekkür ederim.
Oh. Bravo. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Evet. Bu arada dedeyi unuttuk ya. Dede.
Ben istedim ki bu kadar türküden sonra kulaklarınızın biraz pası silinsin diye şey.
Evet, hadi dede bakayım. Gel. Evet.
Evet.
Şimdi, evet, e, şimdiki okuyacağım türkü İsmail Dede Efendi'nin diyecektim. İsmail Türüt'ün.
Türkiye'ye geçmeden önce Osman Yağmurdereli hattımızda yaklaşık bir
Oy.
Allah ya, yandık.
buçuk saattir bizi bekliyor. Evet.
<laughs> Yandık, yandık, yandık.
Osman abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Beyazcığım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ne kadar durgun başladı değil mi?
Ya bir dakika Osman.
Efendim koçum.
Konuşmayı böyle devam ettireceksen kapa ula telefonu.
Evet.
O ne kadar cansız başladın.
Niye koçum, ne oldu?
Ya İstanbul'a geldim bir şeyler oldu Osman abi sana.
Uşağım nasılsınız?
İyi akşamlar Beyazıt'cığım.
İyi misiniz?
İyi akşamlar ne diyor. Evet. İyi akşamlar Osman abi.
İyi akşamlar. Bu akşam benden dileyin ne dilersiniz. En sevdiğim, çok sevdiğim üç tane sanatçı arkadaşım. Çok beğendiğim, canımdan çok sevdiğim, çok beğendiğim, çok takdir ettiğim Beyaz. Hepiniz yan yanasınız.
Hoşça kal abi.
Beyaz sana da söylüyorum.
Buyur sanatçılar senin abi. Buyur.
Seni çok seviyorum.
Ben hoşça kal.
Olur mu sensiz? Geç uşağım yerine.
Üç tane değil Kamil abi, Süreyya abla beni şey yapıyor demek ki.
Yani bu akşam benden
Evet. Evet. <laughs> Bir sıfır.
Ee, konuş. Osman abi bak ne diyeyim.
Ne dedi ben duyamadım, alamadım, bir daha duyayım.
<laughs>
Söyle bakayım Beyazcığım, duyamadım.
Osman abi nasılsın abi? Osman abi nasılsın, iyi misin?
Ben niye böyle kına gecesine gider gibi oturuyorum ya?
<laughs> İyiyim İsmail'cim, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Abi sesini duymak bile çok güzel abi.
Ya bu akşam ne kadar güzel düşünmüşsünüz.
Kurban olurum.
Benim en sevdiğim sanatçılar, en sevdiğim sunucu, Türkiye'nin tek sunucusu.
Aa!
Türkiye'nin en yakışıklı sunucusu, en beğendiğim sunucu.
Bir dakika Osman.
Yani
Hayır hayır bir şey değil.
ama ben neredeyim?
Sunucu deyince İsmail ayağa kalktı.
Ben niye yokum bu programda?
Evet, sana ne oluyorsa? Sunucu.
Hayır, senin adına sevindim.
Sağ olasın.
Akıllı ol. Ha. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama bu programda bir eksik var benim. Ben neredeyim ya? Ben böyle bir programda ya.
<laughs> Doğru doğru vallahi.
Abi, koltuklar dar bizim, ancak şey yaptık onun için.
Söyle canım. <laughs>
Valla e, seni de aramızda görmek isteriz. Eğer ev yakınsa gel. Valla bekleriz.
Birazdan gelirsem düşer bayılırsın ama.
Efendim?
Birazdan gelirsem düşer bayılırsın.
Hiç abi valla gelirsen eğer
Vallahi gelir.
Yok
bekleriz sahiden
Vallahi Osman.
yok gelemem ama.
de.
Bir dakika, kapıda mısın yoksa lan?
Sahura kadar buradayız.
<laughs>
Bekleriz yani her zaman.
Yok ya, biz buradan başka bir yere gideceğiz.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Kısma biz.
Cidden son dönemde İsmail'in türküleri, yıllarca Kamil'in ve Süreyya'nın türküleri beni her zaman mest etmiştir. Ben bir türkü rica ediyorum. Eğer bu değerli sanatçılardan hangisi olursa söylerse şu benim mutluluğuma, mübarek Ramazan gecesinde evde çay içiyorum, sizi seyrediyorum. Mutluluk katarsınız. Kamil bilir benim ne isteyeceğimi de. Aşalım yeşil şalım, dünyayı dolaşalım.
Aa çok güzeldi evet.
Ha?
Vallahi söyle.
Yaparsınız mı böyle bir şey?
Yaparız yaparız.
Süreyya da okur, Kamil de okur bunu.
Osman kara gözlerinden öperim.
Ben de seni öperim Süreyya. Var mı Doğu Karadeniz'de bu kadar güzel yorumlayan bir kadın türkücü?
Osman abi.
Teşekkür ederim.
Al çalım yeşil çalım dünyayı dolaşalım değil mi?
Sağ ol Osman.
E sen yağmur ol, ben bulut. Maçkada buluşalım.
Buluşalım. Osman, e, Kamil abi söylemeye çalışıyor.
Divane.
Söyleyemediği yerde ben yardım ederim.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen merak etme
Katılırız yani.
Sen böyle bu işi...
Osman abi.
Osman'cığım.
Sen merak etme, okuruz kardeşim. Güzel
Sağ ol
Çok teşekkür
abi.
canım.
ediyoruz.
Yalnız Beyaz'ı da pek böyle sunucu gibi görmeyin. Hepinize fark atabilir. Çok iyi türkü yorumluyor. Haberiniz olsun.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. İyiyim.
Fark atar da Karadeniz'de değil.
Şey yapalım, iyiyim. Sağ olun.
Artvin, Artvin.
Tamam Osman abi.
Hepinizin yanaklarından öpüyorum.
Çok
Saygılar.
Çok teşekkür
teşekkür
Programınızı
ediyoruz.
ederiz.
Çok teşekkür
Osman
Sağ ol
ediyoruz.
abi iyi akşamlar.
Osman'cığım.
İyi geceler, sağ olasın.
Gözlerinden öperim.
Çok güzel program. Tebrik ediyorum.
Aa, olay değişti.
Yok, onu söyleriz.
Sen Yasemin oku, onu sonra okuruz.
Şimdi okuyacağımız türkü son günlerde biraz önce Osman da ifade etti. Çok popüler olan İsmail Türüt'ün gerçekten popüler bir türküsü. Yemin ederim yemin sevdim seni Yasemin.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.